Şimdi artık gezmemizi yaptık.
Nasıl şeyden çıktık? Bir sürü şeyler var, şelaleler.
Gidiyoruz. Çok beğendim.
Her yere.
Bence gelin siz de kalın.
Ha, atar atar.
Biz Ankara'dan geldik ya.
Şimdi canım. Ne taraftan geldik demek istiyorum.
Şimdi nereden geldik? İşte şuradan geldik.
Ee, ne tarafa?
Her şeyi ben düşünüyorum. Hem araba kullan, hem nereden geldik, hem nereye gideceğiz.
Ne taraf?
Öyle yoruluyorum biraz da. Siz deyin ki şuradan geldik.
Baksana bir tane sandalye ben alayım bari benim şimdi. İçime sinmiyor oturayım.
Al bari. Hani masa alacaktın sen? Önce bir masamızı al da görelim.
Babam var. Küçük dedim ben, bir tane vardı.
Annem bize masa alırsa videosunu çekeceğim. Her sefer hani masa diyor ama hala almadı.
Ama bak o küçük de işe, küçük de işe yarardı bak şöyle.
Küçük müçük işe yarardı.
Ama yüz lira.
yüz lira mı? Olsun, ne yapalım? Her şey paralı.
Bizim paralar ne yapıldı? Emekli maaşına
Herkesin parası kıymetli. Ama nefes almak için de işte böyle yerlere gelmek ve para harcamak lazım. Ve Aladağlar Milli Parkı Orman Köşkleri Köşk evlerine geldik. Burası Orman Köşk evleri. beş kişiye kadar kalınabiliyor dediler. beş yüz lira gecesi.
Beş kişi barınabiliyor, iki orada, iki burada falan.
Demek ki tabak çanak beş kişiliktir o zaman.
Hepsinde var.
Ha.
O bizim kaldığımız yerde de var da çekmiyor ama.
Televizyonumuz çalışıyor. İnternetimiz de var aynı zamanda.
Hmm. Gel anne bak.
Şimdi müşterileri var mı buranın?
Hafta sonları dolu mesela. Hafta sonunda en az iki gece kalınıyor.
He.
Evet.
Hafta içi tek gün kalabilirsiniz.
Evet. Birer de burada yatar. Deminki yere bak. Hı?
Burada şey var.
Talep edince kendin pişirmek istemezsen yemek pide vesaire getir get kendi kendi
Tabii dışarıdan da e, getirebilirsiniz tabii ki. Ama
Hayır.
kendi getirir de telefon edince getirenler oluyor mu?
Buralarda var mı restoran?
telefon edince getirenler
Burada yani
Yani yemek yapmakla uğraşmak istemiyoruz, örnek veriyorum.
o biraz
Çadır ne çadır?
Yok hanımefendi burada.
Ha.
Şelaleler de var.
Buraya gel getiriyorlar mı?
Yok getirmiyor.
Hani sipariş verdik diyelim ki pide istiyor canımız.
Yok. Yok.
Getiren var mı? Ha yok.
Yok.
evet.
O zaman başımızın çaresine bakacağız burada.
Aynen gereken hazırlık.
Sobayla mı ısınıyor bunlar?
Şömineli sobamız var.
Şömineli so- sobayı gördüm zaten de.
Evet. Şömine.
Yukarılar falan ısınır mı onunla?
Yet, çok fazla yeterli oluyor hanımefendi.
Allah Allah. Isıtıyor diyorsunuz.
Evet.
Kahvaltı vermeyi düşünüyorlarmış çünkü misafirlerinin pek çoğu kahvaltıyı soruyormuş. O yüzden kısa süre sonra belki en azından gözleme falan yapmaya başlayabilirler. Akarsu buradan.
Zaten veriyoruz hanımefendi.
Efendim?
Gözlemeyi veriyoruz hafta sonları. Gözlemeyi veriyoruz.
Ha, gözlemeyi veriyorsunuz. E tamam, hiç yoktan iyidir o zaman.
Aynen gözlemeyi hafta sonları veriyoruz.
Ha iyi. Şömine pek lazım olmuyormuş insanlara zaten. Sonra girişten sonra piknik yerleri vardı. Aynı firmaya aitmiş işletimi. O piknik yerlerindeki mangallar e, görmüştüm zaten. O mangallar için ücret vesaire alınmıyormuş. Ayrıca o piknik yerinde kamp yapmak da ücretsizmiş. Yani kapıdan yirmi dört lira verip içeride üç beş gün çadırınızda kalıp e, gidebiliyormuşsunuz. İşte buraya gelen e, müşteriler için kapıdan ayrıca yirmi dört lira alınmıyormuş. Gerçi beş yüz lirayı veren için yirmi dört liranın önemi yok da. Yine de öyle bir indirim, avantaj varmış, haberiniz olsun. Kafa dinlemek için harika bir yer.
Altı boş kocaman şöyle duruyor.
İskenderun'daki böyleydi diyorsun altı. Allah Allah.
Altı tamamen boş oluyor.
Tabii canım, koca kayaydı ama o.
Şuna bakın. Şunu görüyor musunuz?
Bu çürük bir şey de.
Altı ne kadar boş. Şu kayanın altını görüyor musunuz? Bakın yukarıdan inen birisi.
Ey sen de reklamı yaptın yaptın şimdi buraya gelemedin ya.
Allah Allah. Kayalara bakın. Şu da deminki piknik yaptığımız, namaz kıldığımız, videoya aldığımız yer.
Çağın da değil.
Görüyor musunuz? Bakın ne kadar güzel. Biz demin oradaydık. Şu çiçeklere bakın. Ya Rabbim verdiğin nimetlere hamdolsun. Şükrolsun Allah'ım.
Ayrı açılardan aynı yerden birkaç tane çeksek de.
Hmm. Çok güzel. Hmm. Demin yolu hiç bilmiyorduk ya, daha çok korktuk bence. Şimdi yolu nereye? Hiç sormadı ama yani.
Aa işte şunu dedim.
Yolun kenarındaki mağara. Ulupınar Köyü bir kilometre. Hacer Ormanı on bir kilometre, Aksu Vadisi on beş kilometre, Hacer Boğazı on yedi kilometre ve Yedi Göller. Onun kilometresi yazmıyor. Herhalde Yedi Göllere geldik, bilmiyorum. Kayseri Yürüyüş Parkuru yirmi kilometre. Yürüyüş parkuru yirmi kilometre yazıyor. Yedi Gölleri işaret ediyor. yirmi kilometreymiş yani. üç kilometre sonra da Meryem Ana mağarası varmış. üç kilometre sonra. Ya.
Beni adını var mı?
Cami mi? Bu da cami. Oradan geldik. Hacer Ormanları'nın yolunu göstermek istiyorum size. Bayağı bildiğiniz toprak yol. Ama otomobil giderdi yine de, e, altını da vurabilirdi. Bakın buralarda kovanlar var. Ulupınar Köyü. Aladağlar Milli Parkı İdare Ziyaretçi Tanıtım Merkezi. Mangallar her tarafta var. Allahu Ekber. Mangal sıkıntısı yok. Bol.
Şey evleri de Aladağ'ydı değil mi?
Kafasını düzeltemedi ki mübarek.
Tamam anne bir bak bak.
Bu videoda mı yine ya?
Hayır olmadı. Ha bu da Yedigöller'deki yayla.